Koronavirüs salgını nedeniyle dünyanın birçok yerinde çok sayıda okul kapalı ya da uzaktan eğitim veriyor. Bu tabii ki eğitimin kalitesi, çocukların geleceği açısından olumsuzluklar barındırıyor. Bu yönde kaygılar var. Ancak asıl kaygı dünyanın önde gelen çocuk hakları kuruluşu T R D Home'a göre milyonlarca çocuğun risk altında bulunması. Çünkü koronavirüs nedeniyle okulların kapanmasıyla birlikte özellikle yoksul ülkelerde çocuklar gözden kaybolmaya başladı ve milyonlarca çocuk şu anda çocuk işçiliği, cinsel istismar, çocuk yaşta evlilik, kadın sünneti ve çocuk ticareti konusunda kurban durumunda. Eğer önlem alınmazsa durum daha da kötüye gidecek. İşte bu nedenle bu hafta örgüt Brüksel'de bir kampanya başlattı ve Avrupa Birliği'ne dünyanın yoksul ülkeleri başta olmak üzere zor durumdaki çocuklara yardım eli uzatılması çağrısında bulundu. Çünkü Avrupa Birliği ülkelerinde taraf olduğu Dünya Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre Avrupa Birliği'nin bunu yapma yükümlülüğü var. İşte bu yükümlülük gereği örgüt birliğe, Avrupa Birliği'ne çağrıda bulundu ve bir an önce harekete geçilmesi gerektiğini belirtti. Çünkü dünyanın birçok yerinde koronavirüs salgını ile birlikte başlayan kapanma sonrasında oldukça olumsuz haberler geliyor. Buna ilişkin örnekleri de aktardı. Örneğin Hindistan'da çocuk yaşta evlendirilen kız çocuklarını, yine mülteci kabul merkezlerinde zor durumda olan çok sayıda çocuğu, Afrika kökenli kadın sünneti nedeniyle mağdur olan kız çocukları sorunu gibi çok sayıda sorununa ilişkin, e, konuya ilişkin örnekleri e, içeren bir dosya sunuldu Avrupa Birliği'ne ve tez vakitte önlem alınmazsa e, dünyada milyonlarca çocuğun çok ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabileceği belirtildi. Zaten polis raporlarında ve örgütün hazırladığı raporda da özellikle pandemi sonrasında e, eve kapanma sürecinde çocuklara yönelik istismarın, şiddetin olağanüstü boyutlarda arttığına vurgu yapılıyor ve bir taraftan da tabii ki çocuk ticareti, çocuk işçiliği gibi konularında yoğun bir şekilde artış gösterdiği vurgulandı. Pandemi döneminde bu nedenle de acil önlem almaya ihtiyaç duyulduğu dile getirildi. Kampanya çerçevesinde Avrupa Birliği'nin soruna el uzatması çağrısı yapıldı. Bir başka başlığımız son aylarda hayatımızın değişmez unsurlarından birisi olan maske ve siperlik kullanımına ilişkin. Pandeminin başlamasından sonra birçok kişi ağız maskesi kullanmaya başladı. Ancak maske bulamayanlar kendi yöntemleriyle şeffaf materyallerden siperlik üretmeye başladı ve günümüzde artık oldukça yaygın kullanılan bir nesne haline geldi koronavirüse karşı. Peki bu siperlikler ne kadar koruyucu, koronavirüse karşı etkili mi? İşte bu araştırılıyor. Başından beri salgının buna ilişkin tartışma vardı. Son yapılan araştırmalar bu soruya yanıt aradı. Özellikle Hollanda'daki Maastricht Üniversitesi Tıp Fakültesi Buna ilişkin bir araştırma gerçekleştirdi ve bilim insanlarının sadece Hollandalı değil Avrupa'daki diğer bilimsel araştırmalarda da siperliklerin maskeler kadar koruyucu olmadığı belirtildi. Çünkü sadece su ya da karşıdan gelen benzer partiküllerin sıçramasına karşı koruyucu takmak yeterli değil diyor uzmanlar. Takılan siperlik belirli bir anlamda karşıdan gelen partikülleri engelleme konusunda başarılı olabiliyor. Ancak daha aşağıdan ya da yukarıdan bu parçacıkların insanlara temas etmesi konusunda yeterli derecede koruyucu değil. Bu nedenle uzmanlar tamamen koruma için bu siperliğin altına ağız maskesi takılmasını öneriyorlar ya da sadece ağız maskesinin yeterli olabileceğini söylüyorlar. Uzmanlara göre en iyi korumayı sağlayan ağız maskesi. Bu yüzden de burnu da kapsayacak şekilde ağız ve burnun kapatılmasının oldukça önemli olduğunu belirtiyorlar. Bunu da ancak maskeyle mümkün olabileceğini vurguluyorlar. E, tabii ki daha titiz olan ve daha güvende kalmak isteyenlerin maskenin üzerine siperlik takabileceğini de belirtiyorlar. Bunun e, daha hani sağlaması e, yapılmış bir koruma yöntemi olduğunu, ancak tek başına siperliğin sanıldığı gibi pek fazla koruyucu olmadığını dile getiriyorlar.
C R I Türk.